Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bütün kümesleri gezeceğiz. Neler var neler yok onlara bakacağız. Arkadaşlar e, birinci kümesimizi boşalttık. Bugün sultan e, civcivlerimizi getireceğiz. Tavuğumuzun beş tane civcivi çıkmıştı. Bilmiyorum, hani sabah geldim, civcivlerinden bir tanesi eksik. yirmi dört saat bu sesi çıkartıyor. Yani nedenini de bilmiyorum. Böyle burada işte takılıyor yani. Arkadaşlar köy tavuklarını dışarıya saldım. Ee, Hint civcivlerimiz de burada böyle takılıyorlar üçü beraber. Onları ayırdım arkadaşlar. Köy tavuklarının yanına koydum. Ee, burası da arkadaşlar, burası biraz tepe gibi olmuştu. Böyle düzelttim. Buraya da biraz çukur olmuştu. Buraya da aşağı indirdim öyle. Arkadaşlar e, Hint tavuğumuz size dediğim gibi e, bir daha oturdu. Şöyle size göstereyim. Şu an altında. Tabi bu yumurtalar öylesine koydum. Ee, Light Brahma yumurtası getirdim yedi tane. Bir altı yedi tane de ispenç yumurtası koyacağım. Ee, şimdi yerini hazırlıyorum. Hani yarın yerini değiştireceğim. İdareten hani orada kalıyor. Arkadaşlar e, on bir tane olan civcivlerimiz de büyüyorlar. Hani şöyle göstereyim. Karışık yani, aralarında Hint var. Yarım paçalı Brahmalar var. Onlar da öyle takılıyorlar, büyüyorlar. Bakalım. Buraya neden kazdım arkadaşlar? Buradan temiz kum alıyorum. Ee, şu yan tarafın kümesin içine boşaltıyorum. Hani kırmızı toprak falan güzel olduğu için öyle değişiklik olsun diye. Bir de arkadaşlar e, Brahmalar hatırlıyorsunuz. O şimdi sultanları koyacağım yerdeydiler. Onları buraya getirdim. Hani ayakları açılsın diye, gezsinler diye. Bir de dört tane Brahma ile beraber koydum. Hani alışsınlar beraber, hani büyüdüklerinde sıkıntı çekmesinler diye. Yani şu an e, dört, beş, altı tane burada Brahmamız oldu. dört tane de orada var. iki tane de burada. Yani öyle yavaşça büyütüyoruz. Sultan cinsimiz olacak. E, ispenç olacak. Hintimiz var. Hani öyle gittikçe süs hayvanlarını çoğaltıyoruz. Şu köşesi kapalıydı. Şöyle bu tahtadandı.
Hani buraya hayvan koyamıyordum. Hani sıcak oluyordu. Onu değiştirdim, böyle bir şey yaptım. Hani hava alsın diye. İçi de hepsi fayans falandı, tuğlaydı. Şöyle kırmızı toprak döktüm. Ee, ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Bir de arkadaşlar YouTube'dan para kazanma açıldı. YouTube'dan artık para kazanmaya başladım. Ama e, cidden çok az. Hani izleyicimiz çok az. Bizi izleyen sayısı az. Hani yok denecek kadar az. Kimse yorum atmıyor. Like atmıyor. Ondan sonra ne bileyim videolarımızı izlemiyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, ben hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Kim ne derse desin. Ben her zaman e, yoluma devam edeceğim. Ee, yani hep öyle yani devam edeceğim. Hayvanlarıma bakacağım, çoğaltacağım. Ölümler oluyor, hastalık oluyor, köpek saldırıyor, çalıyorlar, hiç umurumda değil. Ne olursa olsun son gaz devam. Arkadaşlar umarım videomu beğendiniz, beğendiniz, beğendiniz. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.